Gençler merhabalar. İyonik bileşiklerin adlandırılmasına geldi sıra. Fakat bu adlandırmaya geçmeden önce iyonik bağlı bileşiklerin formülünün nasıl yazıldığını bilmemiz gerekiyor. Çünkü bunları kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle formül yazılma kurallarına baktığımız zaman hemen başlayalım incelemeye. Önce katyon yani artı yüklü, sonra anyon yani eksi yük ne yapılacak? Formülde yazılacak. Yani birazdan şu aşağıda açıklayacağız. İlk sırada katyon, sonra anyon gelecek. Ve o formüldeki yüklerin toplamı gençler sıfır olmak zorunda. İyon yükleri mutlak değerce eşit ise tanecikler birebir birleşecek arkadaşlar. Yani ne demek istemiş burada? Eğer ki benim iyon yüklerim hemen şöyle şuraya getirelim. Artı 1 olsun. Mesela X'in artı 1 yükü olsun arkadaşlar. Şurada da Y'nin eksi 1 yükü olsun. Bakın burada karşıma çıkan artı 1 ve eksi 1 mutlak değerce nedir? Birbirine eşittir. O zaman ne yapacağım ben bunu yazarken? Direkt X, Y olarak yazacağım. Bu yüklerimiz artı 3'e eksi 3 olsun. Yine baktığımız zaman yüklerim mutlak değerce birbirine eşit olduğu için 3'er çıktığından dolayı yine bunu ne yapabilirim? X, Y şeklinde 1'e 1 oranında yazabiliyorum arkadaşlar. Bir diğeri iyon yükleri mutlak değerce eşit değilse. İşte burada çaprazlama dediğimiz bir kural karşımıza çıkacak. Bu çaprazlamayı yapacağız. Daha sonra sadeleşmeler varsa o sadeleşmeleri yapacağız ve en son hali formülümüzün oluşmuş olacak. Hemen başlayalım. Katyon ve anyon çok atomlu ise gençler, bunu da şurada bir not olarak tutalım. Biz çok atomlu iyonlara kök diyeceğiz. Birazdan göstereceğim size sıklıkla kullanılan kökleri. Çaprazlama yaparken de o kökü arkadaşlar paranteze alacağım ve parantezin dışından sonra sağ alt köşesine indis şeklinde o sayıyı ne yapacağım? Belirtmek zorundayım. Şimdi bakın gençler, X ile Y atomum oluversin. Şimdi bu X ve Y atomunun yukarısında artı A eksi B yüklerine sahip. Çaprazlama dediğimiz olay aslında buradaki mutlak değerce tabii ki buradaki B'nin gelip X'in altına yazılması, A'nın ise çaprazında yer alan Y'nin altına yazılması gençler. Sayısal değerleri bakın, işaretler yok. İşaretlerim artının metal olduğunu, eksinin ametal olduğunu bana gösteriyordu. Dolayısıyla ne oldu? Çaprazlama işini yaptıktan sonra karşıma bileşiğin formülü X, B, Y, A şeklinde ne oldu gençler? Oluşmuş oldu. İşte burada kullanılan şu Y eğer ki kök ise, varsayalım ki kök olsun, yani bir atom topluluğu olsun. O zaman X, B, Y'yi şöyle parantez içine alıyorum. A'yı hemen altına yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi atomlar eğer ki Çok fazlaysa biz buna kök diyoruz. O zaman ben bu kökü parantez içerisine alacağım ve sayıyı hemen parantezin altında belirteceğim arkadaşlar. Kafa karışıklığını gidermek için. Şimdi bunlarla ilgili bakın hemen örneklerimiz var. Örneklerden bakalım hem daha anlaşılır olsun. Burada magnezyumla oksijen bir araya gelecek ve bir formül oluşacak. Nasıl olacak? Çaprazlama yöntemiyle arkadaşlar. Ne dedik? Buradaki 2 aslında oksijenin şu altına denk gelecek. Oksijenin üzerindeki şu 2 de magnezyumun altına gelecek. Buyurun size çaprazlama. Çaprazlama sonucunda oluşan hemen formülümüzü gelin yazalım birlikte. Magnezyum olacak, altında 2, oksijen olacak, altında 2. Ne demiştik? Yükler aslında mutlak değerce birbirine eşitse bu ikiler birbirini götürür. Ben direkt bu bileşiği arkadaşlar MgO şeklinde ne yapabilirim? İfade edebilirim. Hemen bir diğerine bakıyoruz. Bakın Cr burada artı 6 yüklü. Oksijen eksi 2. Ne yapıyorum? Buradaki 2'yi Cr'nin altına getireceğim. Buradaki 6'yı da oksijenin altına. Hadi getirelim. Cr altında ne oldu? 2 oldu. Oksijenin altında ise 6 oldu. Şimdi bakıyorum sadeleşme var mı? Sadeleşmeyi nasıl yapacağım arkadaşlar? Bakın 2 ile 6. Ben bunların her ikisini 2'ye bölersem bu birbirini götürdü. Bu da 2 ile 6 birbirini götürür. Sadeleşir, 3 kalır. En son durumdaki bileşiğim ne olmuş oldu arkadaşlar? CrO3 şeklinde oluşmuş oldu. Hemen gelelim bakın burada köklerle karşılaşacağım. Burada kalsiyum artı 2, buradaki PO4 eksi 3 fosfat olarak nitelendiririz. Birazdan notları şeklinde göreceksiniz zaten. Yapacağımız şey neydi arkadaşlar? Hemen çaprazlamayı yapmak. Yani şuradaki 3 kalsiyumun altında yer alacak. Buradaki 2 ise arkadaşlar PO4 kök olduğu için parantez halinde altında yer alacak. Hadi gelin birleştirelim bakalım. O zaman kalsiyumun altına 3 rakamı geldi. Parantezi açtım. PO4'ü paranteze aldım. Onun altına da 2 gelmiş oldu. 3 ile 2 sadeleşir mi daha fazla? Sadeleşmez. Devam ediyorum. Yan tarafta görmüş olduğunuz gibi 2 tane atom topluluğu yani köklerim var. Bakın bunlar bir bütün. NH4 ve SO4. Hemen ne yapacağız? Buradaki artı yazıyorsa hatta yanında 1 olarak ifade ederdik biz bunu. Buradaki 1 SO4'ün parantez şeklinde alınmış şeklindekinin altında yer almak zorunda. SO4'ün üzerindeki bu 2 ise NH4'ü paranteze alarak ne yapacağız? Altına yazacağız. Hadi yazalım bakalım. O zaman formülüm ne oldu? NH4 2 SO4 şöyle 1 şeklinde tamamlandı. Birler gençler bileşiklerde, formüllerde ifade edilmez. Dolayısıyla bu şekilde de doğrudur. Ancak bizler ifade etmeyiz. Karşımıza NH4 2 SO4 şeklinde çıkacaktır. İşte ben bu kullandığım yönteme ne diyorum? Çaprazlama yöntemi diyorum arkadaşlar. Bunları ne yapacağız? Kullanacağız. Unutmayalım. Şimdi gelelim adlandırmanın kurallarına. Bakın adlandırma kurallarında şurada sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi ametaller ve kök adları var. Bunları oldukça kullanacağız arkadaşlar. Benim isimlendirmem de önemli. O yüzden burada yazılanları bir not olarak düşünürsek eğer her zaman yanımızda duracak. Şimdi adlandırma kuralları. Karşımda bir iyonik bağlı bir bileşik var. Mesela XY bileşiği olsun. Ve ben bu XY bileşiğinde X'i arkadaşlar metal olarak tanımladım. Y'yi de ametal olarak tanımladım. Yani gördüm periyodik tablodan. Metalle ametal bir araya geldi arkadaşlar. Neyi oluşturuyordu? İyonik bağlı bileşiği oluşturuyordu. Bunun iyonik bağlı bir bileşik olduğunu tespit ettikten sonra artık ben bunu iyonik bağlı bileşiklerin kuralına göre isimlendirebileceğim. Peki bu kurallar nelerdir? Hemen bakalım. İsimlendirirken arkadaşlar öncelikle metal adını söyleyeceğim. Dikkat, burası önemli. Önce her zaman metal adı yer alacak. Daha sonra ametal adını söyleyeceğim ve ür ekini sonuna ne yapacağım? Ekleyeceğim. Bakın buradaki ilk örneğimize başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi sodyum nedir? 1A grubunda metal. O yüzden periyodik tablo çok önemli. Periyodik tablodaki metal ametallere ait olan elementleri çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sodyum 1A grubunda metal. Yanında klor 7A grubunda ametal. Bunların zaten bize soruda şu şekilde sodyumun aslında 11 olduğunu verir. Elektron nokta diziliminden bunun 1A'da yer aldığını da görmüş olursun. Ancak siz bilirseniz soruları bir tık daha hızlı ne yaparız? Çözeriz. Dolayısıyla başlıyorum. Sodyum metaldi, klor ametaldi. Önce metal adı. Metalin adını söyledim. Sodyum. Daha sonra ametalin adı Cl'yi gördüm. Klor. Daha sonra ne ekini ekliyormuşum? Ür ekini. Demek ki bu sodyum klorür haline dönmüş oluyor. Gelelim ikinci örneğimize. Bakın ikinci örneğimizde işte yan taraftaki notumuzu kullanacağız. İkinci demeyelim, ametalim arkadaşlar ya da ikinci elementim oksijeni gördüm. Şimdi bu kullanılan ametaller eğer oksijen ise oksijene ür eki eklemiyoruz. Oksijenür olmuyor. Ya da azot olursa azotür olmuyor. Hidrojenür olmuyor. Bunun yerine gençler eğer oksijense kullanılan ametal Oksit olarak okuyorum. Azotsa nitrür olarak, hidrojense hidrür olarak, karbonsa karbür olarak, kükürtse sülfür olarak, fosforsa fosfür olarak sıklıkla kullanılan elementleri ben sizin için buraya kaydettim. Şimdi başlıyorum. Kalsiyumum gençler metaldi 2A grubunda, oksijenim 6A grubunda ametal. Bu demek ki iyonik bağlı bir bileşiği oluşturdu. Hemen ne yapacağım arkadaşlar? Hemen geleceğim. Önce metal adı kalsiyumu yazıyorum. Bakın. Daha sonra ametal adı oksijendi. Ancak oksijen, oksijen artı ür, yani oksijenür olarak olmuyordu. Oksijenin karşısına bir baktım oksit. O zaman bunu kalsiyum oksit şeklinde ne yaptım? İsimlendirdim. Gelelim buradaki örneğimize. Al ve P var. Alüminyum gençler 3A grubundaki bir metalim. P ise fosfor 5A grubundaki ametalim oldu. Metalle ametali gördüm. Dolayısıyla bu ikisi arasında bir iyonik bileşik vardır dedim. Ve bunu iyonik bağlı bileşik olarak adlandırıyorum. Önce metalin adı. Hemen okudum. Alüminyum. Daha sonra ametalin adı gençler fosfor. Fakat fosfora ür eki ilave edip okuyamıyorum. Fosforür olmuyor. Zaten okunuşu komik oluyor. Fosfor yerine direkt ne yazıyormuşuz? Fosfür yazıyormuşuz. Geldim buraya. Fosfürü yerleştirdim gençler. Gelelim altındaki örneğe. Bakın sodyumu gördüm. Zaten birinci örnekte vardı metal. Burada da azotu gördüm. 5A grubundaki ametal. Şimdi nasıl adlandıracağım? İkisi arasında bir iyonik bileşik var dedim. Ve buradan yola çıkarak da arkadaşlar önce metal adı yani sodyumu yazdım. Daha sonra ametalimin adını söyleyeceğim. Ametalim azot olduğu için azotür demiyordum. Azotu ne olarak okuyorum direkt? Nitrür olarak okuyorum. Geldim nitrürü yazmış oldum arkadaşlar. İlk kuralım bu şekilde. Metal ve ametal varsa metal adı, ametal adı kullanmam gerekiyorsa ür. Görmüş olduğunuz gibi aslında burada hidrojeni hidrür, işte karbonu karbür, sülfür, fosfür deyince zaten ürler burada eklenmiş oluyor. Bir tek oksijende oksit var. Ürsüz bir şekilde okuyoruz. Dikkat edelim. İkinci kuralıma geliyorum. İkinci kuralım der ki bana eğer ki bir bileşiğinde metal ve kök varsa aynı yukarıdaki gibi yapacaksın. Fakat ür eki beni ilgilendirmiyor. Diyeceksin ki metal adı, daha sonra o kökün adını kullanacağız. İşte sağ tarafta da sıklıkla karşılaşacağım kök adları var gençler. NH4 amonyum, OH hidroksit, NO3 nitrat, CO3 karbonat, SO4 sülfat, PO4 fosfat, CN siyanür şeklinde. Fakat bunların almış olduğu yükler şeklinde bilmek zorundayız. Neden? Biz ne yapıyorduk? Çaprazlama yöntemi yapıyorduk. Çaprazlama yöntemine göre buradaki tepelerindeki yükler benim için ne olacak arkadaşlar? Önemli olmuş olacak. Hadi başlayalım. Burada gençler bakın, bir yapının içerisinde zaten metal varsa o iyonik bağlı bir bileşiktir. Dolayısıyla bakın her birinde aslında ben metalleri gördüm. Hemen bunu iyonik bağlı bir bileşik gibi ne yapacağım? Okuyacağım. Önce metalin adı, geldim kalsiyum yazdım. Hemen yanına baktım. Şöyle bir atom topluluğu var ve buna karşılık gelen isim de sülfattı. Hemen geldim yanına sülfatı ekledim. Dolayısıyla kalsiyum sülfat oldu. Geldim aşağıdakine arkadaşlar. Metalim magnezyum. Magnezyumu geldim. Hemen yazdım. Yanında NO3 şeklinde neyim var arkadaşlar burada? Bir köküm var. NO3'ün adı neymiş? Nitratmış. Geldim magnezyum nitrat şeklinde bunu da isimlendirdim. Geldim şunu bir atlayalım. Bunun özel bir durumu var. Birazdan göstereceğim. Alt tarafta yer alan nedir? Sodyum var. Hemen metalimi ne yapalım? Yazalım. Şöyle şuraya sodyum yazayım. Yanında da ne var? CN var. Siyanürmüş. Sodyum siyanür şeklinde bunu ne yapmış oldum? Okumuş oldum arkadaşlar. Geldim yukarıya. Şimdi burada şu benim için bir köktür. Ve bunu da ekleyelim isterseniz şuraya. CH3COO eksi 1 yüklüdür. Ve ben buna asetat adını veririm gençler. Şimdi kök burada başa gelmiş. Buradaki metal ikinci sıraya gelmiş. Bazen böyle de karşılaşabiliriz. Hiçbir şey fark etmiyor. Aynı bunları nasıl okuyorsam o şekilde okuyacağım. Önce metal adı sodyum diyeceğim. Daha sonra kökü gördüm. Asetatı ekleyeceğim. Sodyum asetatla da böylelikle ne yaptım? Karşılaşmış oldum. Yine diyorum arkadaşlar, şuraya not olarak yazalım. Bir formülde metal varsa iyonik bir bileşiktir. Unutmayalım ve onu ne yapacağım? İyonik bağlı bir bileşik şeklinde adlandırmasını yapmış olacağım. Devam edelim hemen bir diğerine. <clears throat> Bir diğer kuralım bakın. Bileşikte kullandığım metalim arkadaşlar geçiş metali ise ne yapacağım? Şimdi eğer ki kullanmış olduğum metal geçiş metalleri biliyorsunuz ki periyodik tabloda o arada kalan yerde B grubu elementleri diyordum. Sıklıkla da karşıma çıkan demirdir, işte bakırdır ya da kalaydır. Şuradaki örneklerde gördüğünüz gibi. Şimdi kurala dikkat. Geçiş metalin adını yazacağım. Aynı metalin adı gibi geçiş metalini kullanacağım. Geçiş metalin o bileşikteki değerliğini yani yükünü gençler belirtmek zorundayım. Nasıl belirteceğim? Parantez içerisinde. Şuraya yazalım. Parantez diyelim. İçinde bunu belirtmek zorundayım. Daha sonra ametalimin adını ve ür ekimi kullanmam gerekiyorsa kullanacağım.
Ya da arkadaşlar kök varsa geçiş metalimi yazacağım. Geçiş metalin değerliğini parantez içerisinde belirteceğim. Sonra da kökün adını direkt ne yapacağım? Yazmış olacağım. Hadi gelin örneklere bakalım. Karşımda demirli oksijen var. Bakın işte buradaki demirim benim için geçiş metali. Geçiş metalinin adını geldim demir şeklinde ifade ettim. Şimdi burada demirin aldığı yük önemli. Tepelerinde ben değer göremiyorum. Ancak ben neyi biliyordum? Çaprazlama yöntemini biliyordum arkadaşlar. Çaprazlama yönteminde ne yapıyorduk? Aslında şuradaki 3 sayısı nereden geliyor? Tepesinden geliyordu değil mi? O zaman burada bir 3 var. Buradaki 2 de bunun tepesinden. Çaprazlama geldikleri anda ne olmuş oldu? Formülüm Fe2O3 oldu. Bakın sol taraf her zaman artı, sağ taraf her zaman eksidir. Çünkü önce metalimi okuyorsam metaller artı yükleniyordu. Siz o şekilde kafanıza tutabilirsiniz. Sol taraflar artılardır gençler. Burada demirin almış olduğu yüküm nedir? 3'tür arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Bu 3'ü adlandırmada parantez içerisinde belirteceğim. Peki nasıl belirteceğim? Roman rakamlarıyla belirteceğim. Dolayısıyla 3 yazacağım. Buradaki parantez içine öyle yazalım. Roman rakamı yazalım. Şeklinde belirteceğiz arkadaşlar. Demir 3, ametalim neymiş? Oksijen. Nasıl okuyorduk? Oksit halinde. O zaman bunun adı demir 3 oksit olmuş oldu. Yan tarafa geldim. Burada bakırı gördüm. Bakırım arkadaşlar nedir? Geçiş metalidir. Şimdi bu tepelerindeki yük nerede? Bakın dikkat, bu çok güzel bir şey. Baktığımız zaman şimdi yukarılarında çaprazlama yaparsak sanki buralarda gözükmeyen birlerim var gibi. O zaman bu artı 1, bu eksi 1, eksi 1 yük mü alıyor diye düşünebiliriz. Şimdi şunu da söyleyelim. Geçiş metalleri neden parantez içerisinde yükleri belirtiliyor? Çünkü gençler geçiş metalleri ne yapıyordu? Birden fazla yüke sahip olabiliyordu. Mesela demir burada artı 3 ama artı 2 de olabilir arkadaşlar gibi. O yüzden o almış olduğu yükü muhakkak belirtmek zorundayım. Şimdi burada bakır artı 1 de olabilir, artı 2 de olabilir. Şimdi nasıl bunu düşüneceğim? Yanındaki ipucudan. Yanındaki ipucum SO4'tü. Hatırlayalım hemen, istiyorsanız tekrar getireyim onu. Bakın karşınızda SO4'ü hemen buldum. Yükü neymiş? Eksi 2'ymiş. Demek ki aslında burada SO4'ün yükü gençler eksi 2 ise ne demiştik? Mutlak değerce yükleri eşitse 1'e 1 oranında yazıyorduk. O zaman buradaki bakırın yükü nedir? Artı 2'dir. Şimdi ne yapacağım? Adlandırmamda geçiş metalimin adı bakır. Almış olduğu yük 2. Daha sonra kök kullanmışım burada atom grubu. Sülfat halinde ne yaptım? Geldim adlandırdım. Alt tarafa geliyorum. Alt tarafta arkadaşlar kalayı gördüm. Geçiş metalimdir. Hemen yuvarlak içine aldım. Burada da kloru gördüm. Çaprazlamayı bir yapalım. Diyelim ki geçiş metalinin almış olduğu yükü nasıl tespit edebilirim? Gençler yanlarındakiler ipucunu verir bize. Kloru gördüm 7A grubunda. 7A grupları genel olarak ne yapıyordu? Eksi 1 yük alıyordu değil mi? Hatırladık mı? O yüzden bu eksi 1 alırsa bakın aslında bu 1 bunun altına gözükmeyen bir çaprazlaması tuttu. O zaman buradaki 4 de bunun tepesinde yer alan 4'tür artı olarak. Şimdi ne yapacağım? Okumaya başlıyorum. Geçiş metalimin adı kalay. Almış olduğu yük 4. Yanındaki ise klor. Ancak burada ne yapacağım? Şuradaki ürekini kullanmak zorundayım. Klorür şeklinde ifade ettim. Yan tarafa geldim. Demir var. Bir de görmüş olduğunuz gibi yine SO4 var. Bakın şimdi burada SO4'ü yukarıda eksi 2 demiştik ya. Burada belirtmek zorunda değiliz gençler. Neden? Bakın çaprazlamadan aslında şu bunun tepesindeki eksi 2. Dolayısıyla buradaki 3 de demirin tepesindeki artı 3'tür. Demir burada da ne yapmış oldu gençler? Artı 3 aldı. Hemen okuyalım. Demir 3 sülfat şeklinde ne yaptım? Adlandırmamı tamamlamış oldum. Bu adlandırma örneklerini bol bol çözerek ne yapacağız gençler? Pekiştirmek zorundayız diyorum. Hemen gelelim bakın adlandırmada iki tane köküm varsa o zaman nasıl kullanacağız? Gençler hiç önemli değil. İki tane köküm dahi olsa kuralım belli. Kök adlarını direkt okuyorum. En basiti neredeyse budur arkadaşlar. İki tane kök varsa direkt köklerin isimlerini oku ve geç. Hemen okuyalım. NH4 amonyumdu. Geldim buraya amonyum yazdım. Yanında NO3'ü gördüm. Nitrat halinde. Nitrat şeklinde ifade ettim. Geldim buraya yine amonyumu gördüm. Bakın hiç yüklerle işim yok. Amonyum dedim. Daha sonra SO4'ü gördüm. Sülfat şeklinde ifade ettim. Peki bir tane köküm var. Yanında bu sefer ametal varsa. Ametaller varsa ne yapıyorduk? Ür ekiyle adlandırmış oluyorduk. Eğer uygunsa. Uygun değilse de biliyorsunuz ki onu tekrar getireyim istiyorsanız. Burada kullanacağımız ametaller vardı. Bakın gördünüz mü? Hatta şöyle dursun bu. Oksijense oksit, azotsa nitrür, hidrojense hidrür şeklinde ifade ediyorduk. Hemen bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bu kökün adı var. NH4 neydi? Amonyumdu.
Yanında Cl'yi gördüm. Bu bir ametaldir. Klor. Hemen ne yaptım? Ürü ekledim. Klorür şeklinde bitirdim. Alttakine bakıyorum arkadaşlar. NH4'ü gördüm yine. Dolayısıyla bu nedir? Amonyumdur. Yanında kükürdü gördüm. Nasıl okuyormuşum? Sülfür. Demek ki bu da amonyum sülfür şeklinde isimlendirilmiş oluyor. Şimdi kullandığımız kök adı artı yüklü olduğu için gençler genelde artı yüklüler hep karşımıza NH4 yani amonyum şeklinde çıkacak. O yüzden örnek fazlalığı aslında burada çok oluşmuyor. Ancak şu kök adlarının ikincisi anyon konumunda daha fazla çıkar. Nitrat, sülfat, fosfat, siyanür, karbonat gibi şeyler eksi yüklü kökleri oluşturduğundan onlarla daha çok karşılaşırız diyorum. Ve böylelikle ne yaptık arkadaşlar? Bu adlandırma konusunda sonlandırmış olduk. İyonik bağlı bileşiklerimiz burada tamamlandı. Bir sonraki dersimizde görüşüyoruz.